6 Ekim 2024 Pazar. Hoş geldiniz. Aslı Baykal dün babama kumpas kuruldu derken hem haklı hem haksızdı. Nasıl derseniz odasına kamera yerleştirilmesi Fethullah çetesinin siyasi mühendislik operasyonuydu. Ancak Nesrin Baytok'u kimse zorla Deniz Baykal'ın koynuna sokmadı. Deniz Bey'i sık sık televizyon programlarında ağırlayan biri olarak söyleyeyim, benim gibi pek çok gazeteci bu ilişkiyi biliyordu. Nesrin Baytok'un "Deniz Bey'i ben giydiriyorum, kıyafetlerini ben alıyorum" dediğinin bile tanığıyım. Dahası bu durumu Deniz Bey'in eşi Olcay Hanım'ın da bildiğine şahit oldum. Bir gün komşum olan Baykalların evinin önünden geçerken Deniz Bey villasının bahçesinden seslendi ve davet etti. Bahçeye girdiğimde Deniz Baykal'ın yanında Nesrin Baytok'la CHP Antalya Milletvekili Osman Kaptanoğlu'nun olduğunu gördüm ve hep beraber sohbete başladık. Aradan kısa bir süre geçtikten sonra Olcay Baykal evden çıktı, yanıma geldi ve hoş geldin dedikten sonra kahven nasıl olsun dedi. Deniz Bey tam o anda sitem etti. Sabahattin Bey'e kahve ikram ederken Nesrin'le Osman'a niçin sormuyorsun? Olcay Hanım'ın sesini yükseltip şu karşılığı verdiğine şahit oldum. Onlara değil kahve, su bile yok. Olcay Baykal'ın Deniz Bey'in Nesrin Baytok'la ilişkisini bildiğine bu şekilde o gün emin oldum. Nesrin Hanım'la Deniz Baykal'ın yollarının kesişme hikayesi de ilginç. 1980'li yılların ikinci yarısıydı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni bitiren Nesrin Baytok iş aramaya başlar, lakin bulamaz. Bu süreçte harçlığını çıkarmak için yeni piyasaya çıkan elektrikli daktilo pazarlamaya başlar ve satış için bir gün Sosyal Demokrat Halkçı Parti Genel Merkezi'ne gider. Muhatap olarak o dönem SHP Genel Sekreteri olan Deniz Baykal'ın yardımcısı Erol Çevikçe'yi bulur. Nesrin Hanım daktiloyu pazarlarken anlatırken Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunu olduğunu ve iş aradığını da söyler. Aradan birkaç ay geçer ve bir gün Erol Çevikçe ile Nesrin Baytok Tunalı Hilmi Caddesi'nde karşılaşır. Hal hatır faslından sonra Çevikçe, iş aradığınızı söylemiştiniz. Bilmem size uygun olur mu? Genel Başkanımız Erdal İnönü'ye İngilizce bilen bir özel kalem müdürü arıyoruz. İlgilenir misiniz? Der. Nesrin Baytok neden olmasın karşılığını verir. CHP Genel Merkezi'nde bu şekilde çalışmaya başlar.
O süreçte Nesrin Hanım'la Erol Çevikçe iş çıkışlarında buluşurlar, arkadaş olurlar, sık sık kahve içmeye giderler. Birkaç ay sonra İnönücü grup Erdal Bey'e gider. Efendim siz ne yaptınız? Yeni özel kalem müdüreniz Baykal'ın ajanı, hemen gönderilmesi gerekiyor der. Erdal Bey umursamaz, lakin yakın ekibi ısrarlı olur. İnönü bunun üzerine tamam ama kızı kovup işsiz bırakmayın der ve Nesrin Baytok genel sekreterliğin emrine verilir ve Deniz Baykal'ın özel kalem müdürü olur. Bu görevlendirme sonrası Deniz Hanım Erol Çevikçe'den kopup Deniz Baykal'la yakınlaşır ki bu sebeple yılların iki arkadaşı Baykal'la Çevikçe arasına da küslük girer. Kısaca Baytok-Baykal ilişkisinin başlama tarihi 1980'li yılların sonlarına doğrudur. Deniz Bey o günden sonra Nesrin Hanım'ı yanından hiç ayırmadı ve milletvekili bile yaptı. Diyeceksiniz ki aşık oldu olamaz mı? Hayır, aşk değil. Deniz Baykal'ın kadınlara ölçüsüz bir zaafı vardı ki ünlü bir tiyatrocudan ünlü bir gazeteci eşine ve milletvekili olan çok sayıda kadınla beraber anıldı. Deniz Baykal'ın bir dönem en yakını olan Adnan Keskin bir rakı masasında yemekte Fatma Girik'le İstanbul'daki otelde buluşmalarından birinde lobide nasıl beklediklerini aktarmıştı. Bırakın bunları, Nesrin Baytok olayı patladıktan ve Deniz Bey Genel Başkanlığı kaybettikten sonra bile bu zaafını sürdürdü. Hiç unutmam, bir gün Deniz Bey'le beraber oturduğumuz sitenin kapısından içeri girerken güvenlikçilerle genç bir adamın tartıştığını gördüm. Arabadan inip yanlarına gidince tartışan isim bana döndü. Sizi tanıdım, gazetecisiniz. Ben de avukatım. Deniz Baykal nişanlımı evine götürdü. Güvenlikçiler beni içeri almıyor deyip ayrıntı verdi. Arabamla Eskişehir yolunda seyrederken birden nişanlımın aracını gördüm. Yanına yaklaşıp selam vereyim derken nişanlım beni görür görmez hızlandı ve benden kaçmaya başladı. Yanında biri oturuyordu. Bu kaçış üzerine nişanlımın arabasını kovaladım ve geçtim. Geçerken yanında oturan ismin Deniz Baykal olduğuna tanık oldum. Şaşkınlık geçirmemle beraber nişanlımın aracı beni tekrar geçti ve bu siteye geldik. Onlar önde, ben arkada kovalamaca yaşadık.
İkinci kapıdan peş peşe hep beraber içeri girip birinci kapıdan yine çıktık. Ardından tekrar ikinci kapıya geldik ve girerken Deniz Baykal güvenliğe bu arabayı içeriye sokmayın dedi ve güvenlikçiler de beni içeri almıyor. Ben de bunun üzerine polise haber verdim ve şimdi de siz geldiniz. Bu anlatılanlar sonrası kapıda görevli olan iki güvenlikçiye doğru mu diye sordum. İkisi de doğru dediler. Tam o esnada da bir polis ekip otosu sitenin önüne geldi. Bu gelişmeyle beraber hızla içeri girip Deniz Baykal'ın evine gittim ve durumu anlattım, tedbir almasını istedim. Bakın bunlar görüp yaşadıklarım ve olanların onlarca tanığı var. Şunu da söyleyeyim, yaz dönemiydi ve Baykal'ın ailesi evde yoktu, Antalya'daydı. Tekrar ediyorum, bu yaşanan kasetle alaşağı edilmesi sonrasına ait ki bunun manası Deniz Bey'de kontrol edilemeyen bir kadın zafiyetinin olmasıydı. Benzer şey Adnan Menderes için de geçerliydi. Başbakanlık koltuğunda otururken ikisi de evli olan kadınlarla beraberdi ki bu iddia filan değil, kanıtlı. Ayhan Aydan'dan çocuk aldırması Yassıada Mahkemesi'nde bile konu oldu. Keza Menderes'in Ayhan Aydan'ın kocasına örtülü ödenekten para verdiği de yargılamalar esnasında ortaya çıktı. Diğer kadın İstanbul'da yaşayan Suzan Sözen'di. Suzan Hanım'ın eşi İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısıydı ve söz konusu isim karısının Adnan Menderes'le ilişkisini biliyordu. Dahası kendi evinde, kendisi evdeyken karısı ile Adnan Menderes'in başka bir odada sevişmesine de rıza gösteriyordu. Suzan Sözen'in Adnan Bey'le yattım, Bitlis'e tayını çıkan kocamın tayınını durdurdum beyanı sonradan basına yansıdı, haber oldu. Burada deyyüs kocanın yanı sıra Başbakanlık makamında oturan birinin yani Adnan Menderes'in yaptığı alçaklık gerçekten mide bulandırıyor. Öyleyken İslamcılarla AKP dünyasına sorsanız Menderes mücahittir, demokrasi kahramanıdır.